Yapma dedin, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Bana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. O bir yolcu sen bir hancı, gördüğün en son yalancı. İçimdeki derin sancı, gitmez dedin kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül. O bir yolcu sen bir hancı, gördüğün en son yalancı. İçindeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül.
Gidiyor muyum? Kalıyor muyum?
Yarın sabah saat onda beni alıyorsun. Sonra sorunun cevabını kendin buluyorsun.
Emredersiniz küçük hanım. Eğer oradaysanız hala, ki sanmıyorum, bana kal demenizin şerefine yolda söyleyeceğim şarkıyı mırıldanmak istiyorum.
Ben kal demedim ki.
Olsun, şu anda orada olmanız bile yeter.
Bunca yıl herkesten kaçtın, en sonunda buldum sandın. Ansızın içini açtın.